Dün kaza yaptım. Ee, yağışlı havadan dolayı arabayı kurtaramadım, kaydı. Hızım da yirmi iki idi. Hani çok hızlı da değildim. Ee, dorse kayınca haliyle çekiciyi de düşürdü. İkisi birlikte düştü. Ee, çok şükür kemerim bağlıydı. Hani beni kurtardı kemerim yüzünden. Allah'tan hani dorseyi kaldırıma çarpıp da onu patlatmadım. Hem beni öldürebilirdi hem orada özel harekatçıları, e, polis arkadaşlarımızı öldürebilirdi. İçinde kırk iki ton yük vardı. E, direkt hani sağ salim çıktım. E, ben camı tekmikledim ayaklarımla. Bu şekilde çıkmaya çalıştım. Çıkamayınca dışarıdan ayaklarıyla vurup camı kırıp beni camdan çıkarttılar. Aracın e, bir dengesizlik yaşadığını fark ettim. Arkadan bir adam korna çaldı. Onu da duydum. Sonra bir de düştüğüm anı hatırlıyorum. Aradaki üç dört saniyelik anı hatırlamıyorum. Hemen orada patronumu aradım. E, koşup hemen geldiler, yardımcı oldular sağ olsunlar. E, ambulans falan geldi. E, sağlık ekipleri falan gelince hani tarama yapınca hiçbir şeyim olmadığını, geriye gittiklerini ama biz yine tedbir amaçlı hastaneye gittiğimizi, bir şey olmadığını, müşahede altında kaldığımı. Bu olay da e, nazardan oldu. Hani direkt paylaştık. Aradan bir iki saat geçti. Direkt kaza oldu. Hani hep milletin nazarından dolayı böyle oldu ama çok şükür e, cana geleceğine mala gelsin derler ya. Aynen de öyle oldu. Yeni kullanacağım aracın üstüne de maşallah yazısı yazacağım ki hani bu tarz nazar olaylarından kendimi korum- korumak için.